Evet, merhaba. Ee, en son İskelet Kadın'ı inceledik. Şimdi e, bugün de e, Çirkin Ördek Yavrusu'na bakalım. Ee, yine neler anlatmak istemiş bize. E, hepimiz bu masalı biliyoruz. Ee, ben yine bir okumak istiyorum. Ee, ayrıntılarına böyle değinmek için, e, neler ifade ettiğini görebilmek için. Ee, burada masalda bir kişinin içgüdüsel doğası, gerçek, tinsel, içe ait psişesi eğer olduğu gibi desteklenirse ve kabul görürse kişi hiç olmadığı kadar canlı ve dingin olur. Ve orada bir çok güzel bir yaratıcı güç açığa çıkar. Biz insanları hep ya da çocuklarımızı oldurmaya çalışıyoruz. Topluma uysunlar diye e, oldurmaya çalışıyoruz ama e, oldurmanın yanı sıra içgüdüsel doğasına zarar verecek şekilde değiştirmek aslında onun başarısını etkiliyor. Masalda şimdi e, bunu göreceğiz. Masalımızın adı evet Çirkin Ördek Yavrusu. Şimdi başlayalım. Belki hepsini okumam. Sadece e, ders çıkarmamız gereken yerlerin altını çizeriz. Hasat zamanı yaklaşmıştı. Yaşlı kadınlar ekin demetlerinden yeşil oyuncak bebekler yapıyorlardı. Yaşlı erkekler yorganları onarıyorlardı. Oğlan çocukları altın renkli samanları savururken şarkılar söylüyorlardı. Kadınlar gelen kış için kalın kazaklar örüyorlardı. Erkekler tarlaların verdiği ürünlerin kazılıp sürülmesine, kesilip çapalanmasına yardım ediyorlardı. Rüzgar yaprakları her gün biraz daha, biraz daha gevşemeye yeni yeni başlıyordu ve nehrin aşağısında bir anne ördek yumurtalarla dolu yuvasının üstünde kuluçkaya yatmıştı. Her şey bu anne ördek için olması gerektiği gibi gidiyordu ve sonunda yumurtaları birer birer titreyip sarsılmaya başladı. Kabukları çatladı ve bütün yeni yavruları sendeleyerek dışarı çıktı. Ama bir yumurta kırılmadan kalmıştı. Bu çok büyük bir yumurtaydı. Orada öylece taş gibi duruyordu. Yaşlı bir ördek oradan geçiyordu. Anne ördek ona yeni çocuklarını gösterdi. Ne kadar da güzeller değil mi diye övündü. Ama yaşlı ördeğin aklı çatlamamış olan yumurtaya takıldı ve anne ördeği o yumurtanın üstünde artık oturmaktan caydırmaya çalıştı.
Bu bir hindi yumurtası diye bağırdı yaşlı ördek. Hiç de uygun bir yumurta türü değil. Biliyorsun, bir hindiyi suya sokamazsın. O biliyordu çünkü daha önce denemişti. Ama anne ördek çok uzun zamandır oturduğunu, biraz daha otursa da incilerinin dökülmeyeceğini düşünerek beni endişelendiren bu değil dedi. Bu yavruların hergele babalarının beni bir kez bile görmeye gelmediğini biliyor musun? Ama en nihayetinde büyük yumurtada titreyip sallanmaya başladı. Sonunda kırıldı. Kocaman, çirkin bir yaratık yuvarlanarak dışarı çıktı. Cildi kıvrımlı kırmızı ve mavi çizgili damarlarla doluydu. Ayağı soluk ve mor renkliydi. Gözleri ise açık pembeydi. Anne ördek başını kaldırıp boynunu uzattı ve dikkatle ona baktı. Yapabileceği bir şey yoktu. Çirkin olduğu belliydi. Belki gerçekten de bir hindidir diyerek endişesini dile getirdi. Ama çirkin ördek yavrusu diğer yavrularla birlikte suya indiğinde anne ördek doğru düzgün yüzdüğünü gördü. Evet dedi, çok tuhaf görünse de o benimkilerden biri. Üstelik uygun ışıkta bakıldığında yakışıklı bile sayılabilir. Böylece onu çiftliğin avlusundaki diğer yaratıklara tanıttı ama onunla henüz tanışmamış olan başka bir ördek avluya koşarak geçti ve çirkin ördek yavrusunu tam ensesinden ısırdı. Anne ördek dur diye bağırdı ama zorba hızlı hızlı konuştu. Tamam da çok tuhaf ve çirkin görünüyor. Biraz itilip kakılması gerek. Ve bacağında kırmızı bir çaput olan kraliçe ördek, "Aa, bir yavru sürüsü daha. Sanki beslemek için yeterince ağzımız yokmuş gibi. Ya şu ilerideki şu büyük çirkin şey, evet o kesinlikle, kesinlikle bir hata olmalı" dedi. O bir hata değil dedi anne ördek. O yakında çok güçlü olacak. Sadece yumurtada çok uzun süre kaldı. Buna rağmen çok da biçimsiz değil. Öyle de olsa düzelecek. Göreceksiniz. Çirkin ördek yavrusunun tüylerini düzeltti ve kürkünü yaladı. Ama diğerleri çirkin ördek yavrusunun canını sıkmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Üstüne pike yaptılar, ısırdılar, gagaladılar, tısladılar ve bağırıp çağırdılar. Zaman geçtikçe ona verdikleri eziyet tek giderek arttı. Saklandı, kaçtı, sağa sola zikzaklar çizdi ama kurtulamadı. Ördek yavrusu bu duruma düşen her yaratık gibi perişan bir haldeydi. Önceleri annesi onu savunuyordu ama Daha sonra bile annesi bile bütün bunlardan yorgun düştü ve kızgınlıkla bağırdı. Keşke hemen defolup gitsem. Ve böylece çirkin ördek yavrusu kaçarak uzaklaştı. Tüylerinin çoğu yolunmuş ve son derece bakımsız bir görünümde bir bataklığa ulaşana kadar koştu. Orada boynunu uzatarak suyun kıyısına yattı ve ara sıra sudan küçük yudumlar içti. Sazların arasında iki erkek kaz onu seyrediyordu. Gençtiler ve son derece gürbüz görünüyorlardı. "Hey sen çirkin ördek" diye kıs kıs güldüler. "Bir sonraki kente bizimle gelmek ister misin? Orada genç ve evlenmemiş kızlardan oluşan bir sürü var. Tam seçmelik." Ansızın silah sesleri çınladı. Erkek kazlar bir patlama sesiyle yere kapaklandılar ve bataklık suyu onların kanlarıyla kırmızıya boyandı. Çirkin ördek yavrusu saklanmak için suya daldı. Her taraf silah sesleri, duman ve köpek havlamalarıyla doldu. Sonunda bataklık sakinleşti ve ördek yavrusu koşarak kaçabileceği kadar uzaklara kaçtı. Gece inerken berbat bir mezbeleye geldi. Kapı bir iple tutturulmuştu ve duvar gediklerle kapalıydı. Burada tarak görmemiş kedisi ve şaşı tavuğuyla birlikte yaşlı ve pasaklı bir kadın yaşıyordu. Kedi fareleri yakalayarak yaşlı kadından yiyeceğini kazanıyordu. Tavuk da yumurtlayarak boğazını doyuruyordu. Yaşlı kadın bir ördek bulduğu için kendini şanslı hissetti. Belki yumurtlar diye düşündü. Eğer yumurtlamazsa onu öldürüp yiyebilirdi. Böylece ördek oraya yerleşti ama ona yumurtlayamıyorsan ve bir şey yakalayamıyorsan senin burada yerin yok. Burada işin ne? Dedi. Diye soran kedi ve tavuğun eziyetlerine de aynı zamanda maruz kaldı. En sevdiğim şey diye iç çekti çirkin ördek yavrusu. Altında olmaktır. Altında olduğum şey ister engin mavi gökyüzü olsun, isterse serin mavi sular, hiç fark etmez. Kedi suyun altında olmayı anlayamıyor ve aptalca düşleri yüzünden ördek yavrusunu eleştiriyordu. Tavuk da tüylerini tamamen ıslatmaya anlam veremiyor ve o da ördek yavrusuyla dalga geçiyordu. Sonunda ördek yavrusu orada da huzur bulamayacağını anladı ve başka bir yerde rahat yüzü görüp göremeyeceğini anlamak üzere oradan ayrıldı. Giderken bir gölcüye rastladı. Orada yüzerken havada giderek soğumuştu. Başının üzerinde bir sürü uçuyordu. Bunlar bugüne kadar gördüğü en güzel yaratıklardı. Aşağıya bakıp ona seslendiler. Onların sesini duymak Yüreğini hoplattı. Yüreğinin parçalandığını hissetti. Daha önce hiç çıkarmadığı bir sesle bağırarak yanıtladı. Böylesine güzel yaratıkları daha önce hiç görmemişti ve yine hiçbir zaman kendini bundan daha fazla terk edilmiş hissetmemişti. Görüş alanından çıkana kadar onları seyretmek için suyun içinde döndü durdu. Sonra da gölün dibine daldı ve oraya büzülüp kaldı. Titriyordu. Kendisini kaybetmişti. Çünkü bu büyük beyaz kuşlara umutsuz bir sevgi duyuyordu. Anlam veremediği bir sevgi. Daha soğuk bir rüzgar esmeye başladı. Günler boyunca giderek sertleşti ve kar buza kesti. Yaşlı adamlar süt kovalarındaki buzu kırdılar ve yaşlı kadınlar geceye uzun uzun yün eğirerek girdiler. Anneler mum ışığında bir kere de üç ağız doyurdular ve erkekler gece yarısında beyaz göklerin altında koyun aradılar. Ve aşağılarda, yakındaki gölcükte ördek yavrusunun buzda kendisine bir yer açmak için daireler şeklinde giderek daha hızlı yüzmesi gerekti. Bir sabah ördek yavrusu kendini buzun üzerinde kas katı kesilmiş bir halde buldu ve o zaman, işte o zaman öleceğini düşündü. İki yaban ördeği uçarak aşağı indi. Ördeği uzun uzun incelediler. Çirkinsin diye gürlediler. Çok kötü, ne kadar da üzücü. Senin gibi biri için hiçbir şey yapılamaz. Ve uçarak uzaklaştılar. Şans eseri oradan bir çiftçi geçiyordu ve çiftçi evinde çocukları için eğlence olacağını düşünüp ördeği yanına aldı. Fakat ördek evin içine girince ne yapacağını şaşırdı. Tereyağını üzerine düşürdü. Süt kabının içine daldı. Tamamen ıslanmış ve sersemlemiş bir şekilde dışarı çıkmaya uğraşırken un fıçısına yuvarlandı. Çiftçinin karısı da süpürgeyle onu bir güzel kovdu, çığlık atarak kovdu. Ördek yavrusu kanat çırparak kendini kedinin kapısından geçti ve sonunda dışarı çıktı. Yarı baygın bir halde karların üzerine uzandı. Oradan başka bir gölcüye, sonra başka bir eve, başka bir gölcüye, başka bir eve varana kadar çırpınıp durdu ve kış bu şekilde devam etti. Hayatla ölüm arasında geçen bir yolculuk başlamıştı. Neyse ki ilkbahar geldiğinde babalar yıldızlı gökyüzü altında avlularda volta atarken geceye yeni bebekler geldi. Gündüzleri genç kızlar saçlarına fulyalar taktılar. Genç erkekler kızların ayak bileklerini incelediler ve yakındaki bir gölcükte su giderek ısındı. Orada yüzmekte olan çirkin ördek yavrusu kanatlarını uzatarak gerindi. Ne kadar da büyük, güçlü kanatları vardı. Kocamandı.
Ve o kanatlar onu artık çok yükseklere çıkarabilecek güçteydiler. Beyaz cübbeleri içindeki meyve bahçelerini, çiftçilerin toprağı sürüşlerini, doğanın bütün yavrularının yumurtadan çıkışını, yuvarlanmalarını, zırıldamalarını ve yüzüşlerini havadan gördü. Üç kuğunun gölcükte tıpış tıpış yürümelerinde. Bunlar önceki sonbaharda gördüğü güzel yaratıkların aynısıydı. Yine yüreği hop, hop etti onları görünce. Kendini onlara uzun uzun bakmaktan alıkoyamadı. Ya benden hoşlanmış gibi davranıp onlara katılmamla birlikte bana gülerek uçup giderlerse diye düşündü ördek yavrusu ama aşağı doğru süzüldü ve gölcüğün üstüne kondu. Kalbi küt küt atıyordu. Görür görmez kuğular ona doğru yüzmeye başladılar. Hiç kuşku yok, sonum geldi diye düşündü ördek yavrusu ama öldürüleceksem avcılar, çiftçiler, karılar ya da uzun kışlar tarafından değil de böyle güzel yaratıklar tarafından öldürüleyim. En azından bu daha iyi. Ve darbeyi eğilerek boynunu eğdi. Ama o da ne? Sudaki yansımasında her şeyiyle tam ve bütün olarak bir kuğu gördü. Kar gibi tüyleri, çakal eriği gibi gözleri ve diğer her şeyle bir kuğuydu. Çirkin ördek yavrusu önce kendini tanıyamadı. Çünkü tıpatıp o güzel yabancılara, o uzaktan çok beğendiği yabancılara benziyordu. Aynıydı. Ve en nihayetinde onlardan biri olduğu anlaşıldı. Yumurtası kazara bir ördek ailesinin içine yuvarlanmıştı. Ama o bir kuğuydu, göz kamaştırıcı bir kuğu. Ve hayatında ilk kez kendi türünden olanlar yanına geldiler. Ona kanatlarının ucuyla nazikçe ve sevgiyle dokundular. Gagalarıyla onun tüylerini düzelttiler ve selamlayarak etrafında yüzüp durdular. Ekmek parçalarıyla kuğuları beslemeye gelen çocuklar bağırıştılar. Oh, yeni bir tane daha ve hayatımızda hiç bu kadar da güzelini görmedik. Herkese anlattı çocuklar. Genç erkekler derin yeşil suyu avuçlarına alıp taç yaprakları gibi kızaran genç kızlara fırlattılar. Evet, şimdi masalımız, beni bu kadar heyecanlandıran masal. Bakalım ne anlatmak istemiş. Bir dahaki videoda masalı çok güzel dinleyin. Şimdi diğer videoya hemen geçelim.